17 Ağustos depreminde bacaklarını kaybeden, engelliler dalış rekorunu kıran Ufuk Koçak yeni bir maceraya hazırlanıyor. Koçak protez bacaklarıyla yüzlerce kilometre sürecek bir doğa yürüyüşüne çıkacak.
Deniz kimin ne uzuvlu eksikse onu verir insana. Yani ayağı olmayana ayağını, kolu olmayana kolunu verir.
Kimi zaman rüzgar sörfü yaptı, kimi zaman dalgıç oldu.
Oradayken parmak boğazın üzerine gittiğim zaman yürüyorum.
Hatta dünya engelliler dalış rekorunu kırdı. 17 Ağustos 1999 depreminde bacaklarını kaybeden Ufuk Koçak şimdi yeni bir maceraya atılıyor. Antalya'da tarihi Likya yolunda doğa yürüyüşüne çıkacak, dağları, tepeleri, dereleri aşacak.
Engeller bize yabancı değiller bunlar. Bugün bir kayaya tırmanmakla, bir Ağrı Dağı diyeyim örnek, betimleme yapayım size. Bir üst geçite çıkmak daha şey. Aynı yani çok fazla değişen bir şey yok. Zaten biz şehirde yaşarken ekstrem sporlar yaparak yaşamak zorundayız. O yerde gitmesi gereken tekerlekli sandalyeyi kaldırımdan zıplatmak zorundayız zaten.
Dalış eğitmeni Ufuk Koçak Antalya'da Ocak ayında 3 turistin kaybolduğu bölgede zorlu bir doğa yürüyüşüne başlayacak. Engellerin her şeyi yapabileceğini duyurmak adına zaman zaman tırmanacak, zaman zaman da yüzecek.
510 kilometrenin yolunun hepsini yürümeyeceğiz biz. 250 kilometrelik kısmını yürüyeceğiz. 116 kilometrelik kısmını yelken, rüzgar sörfü, su kayağı, su sporlarıyla tamamlayacağız. Tırmanışlar yapacağız, kaya tırmanışları yapacağız. O turistlerin kaybolduğu kanyonun içerisine girip yine orada çekimler yapıp engellenen olduğumuzu insanlara anlatacağız.
Ufuk Koçak tüm bu yürüyüşünü belgesel yapacak. Onun için de kendine sponsor arıyor. Ufuk Koçak'ın yürüyüşü 15 Nisan'da başlayacak.